Amerika'da 14 yaş altına getirilen sosyal medya yasağını Türkiye'ye de getirilmesini ister misiniz diye sorduk. Bakalım vatandaş neler söyledi.
Amerika'da 14 yaşından küçük çocukların sosyal medya hesabı açmalarını yasaklayan, çocukların ebeveynlerinin onayını alarak hesap açmalarına izin veren yasaya ilişkin vatandaşa bu yasanın Türkiye'de olmasını ister miydiniz diye sorduk. Vatandaş ise GRT mikrofonlarına özel olarak konuştu.
Amerika'da 14 yaş altına sosyal medya yasağı getirildi. Siz bu yasa hakkında ne düşünüyorsunuz? Doğru buluyor musunuz?
En güzeli. En güzeli. 18 yaşında bir çocuğun medyaya çıkıp da şey yapması güzel bir şey yani. Doğal olarak, doğru olarak.
Peki Türkiye'de olsun ister miydiniz bu yasanın?
Ya tabii ki isterdim yani. Türkiye'de bugün 10 yaşında çocuk elinde telefon medyada cayır cayır tur atıyor yani. Okuma yok, bilmem ne yok, tahsil yok, eğitim kalmadı, kültür kalmadı, saygı kalmadı. Yani güzel bir şey. Keşke Türkiye'de de olsa.
Vallahi bu bilgisayar milleti mahvetti. Tek kelimeyle bu. Herkesin elinde bir telefon düt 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 düt, ayıp ya. Vallahi ayıp ya. Yani çoluk çocuğun elinde veriyorlar.
Bence doğru buluyorum. Hatta Türkiye'de geç kalınmış bir yasak. Bence bir an önce burada da getirilmesi lazım. Çünkü herkesin çoluğu çocuğu var. Çünkü Türk aile yapısına aykırı birçok şey oldu. Gençlerin hali ortada yani, bu da sosyal medyanın çok da önemli bir faydası var yani.
Amerika'da 14 yaş altına sosyal medya yasağı getirildi. Siz bu yasa hakkında ne düşünüyorsunuz? Doğru buluyor musunuz?
Doğru bulmuyorum.
Peki Türkiye'de bu yasanın olmasını ister miydiniz?
Tamam. Yani özgür olmalı herkes. Öğrensin her şey, ne var ne yok. Dünyada ne olup bitiyor öğrenmesini isterim.
En başta Türkiye'de gelmesini isterim. Çünkü Türkiye sosyal medyayı hiçbir zaman kullanılacak çevreye gelmedi. O şartları taşımıyor. Türkiye'de benim yerimde, yani benim eğer gücüm yetse değil 14 yaşında, hala 30 yaşında kendi kendini büyük görüp de çocuk olan insanlardan hepsine yasaklarım.
Ben çok doğru buluyorum. 14 yaşında yani yeni yetişen insanların sosyal medya kullanması kendi görüş açıma göre çok saçma. Çünkü öyle bir devre gelmişiz ki nereden baksan 30 yaşındaki insanlar 14 yaşındaki insanlarla muhatap olabiliyor. Ve ben de bu sebepten dolayı kendi kız kardeşlerim veya yabancı herkesin kız kardeşi olduğu için ben 14 yaşındaki insanların, çocukların sosyal medya kullanmasına karşıyım.